Gündem programından herkese merhaba. Bugün konuğumuz İstanbul Eczacı Odası Başkanı Pınar Özcan'la birlikte halk sağlığını ciddi anlamda etkileyen reçetesiz ilaç kullanımı hakkında konuşacağız. Pınar Hanım hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, hoş buldum.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Halk sağlığını önemli ölçüde etkileyen bir problemi gündeme getireceğiz. Bilinçsiz ilaç kullanımı ile ilgili zaten problemler vardı. Üstüne bir de reçetesiz ilaçların yasal olmayan yollarla internetteki satışı gündemde. Çok ciddi bir problem değil mi? Önüne nasıl geçilebilir?
Uzun bir zamandır bizlerin İstanbul Eczacı Odası olarak da uğraştığımız bir konu aslında bu. Sizin de dediğiniz gibi e, halk sağlığını tehdit eden özellikle gıda takviyeleri, vitamin, mineraller gibi ürünlerin internetten kontrolsüz satışına karşı yürüttüğümüz mücadelemiz varken bir yandan da şimdi başımızda sizin de söylediğiniz gibi reçeteli satılan, e, kontrole tabi olan hatta e, uyuşturucu kapsamında da olan bir kısım ilaçların e, tamamen kontrolsüzce internetten, bazen ikinci el sitelerinde ya da pazar yerlerinde satışa sunulduğunu görüyoruz son dönemlerde. E, ciddi bir halk sağlığı sorunu bu, aynı zamanda biz e, bu tip siteleri tespit ettiğimizde acilen e, yasal işlem için zaten bakanlığa başvurup e, kapatılmasını, erişimin engellenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ama e, ciddi önlemler alınması gerektiren bir duruma sonuç olarak geldik. Çünkü her geçen gün bu tip e, satış noktalarının, internetteki satış noktalarının sayısı maalesef artmaya başladı.
Ya online ortamda satılan bu ilaçlar ikinci el ya da sahte ilaçlar mı oluyor? Ceza kanununda yaptırım olmasına rağmen neden önüne geçilmiyor bu durumun?
Birkaç noktada farklı satış noktaları var aslında, tarzları var daha doğrusu. Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı üzere internette satılan e, her türlü ilaç sahtedir, yüzde yüzü sahtedir. Bakanlığın beyanı da bu yöndedir zaten ve bu, bu konuda tespit edilmiş, yakalanmış pek çok e, depolama alanlarında, merdiven altı yerlerde ele geçirilen bu tip e, ilaçlar zaten oluyor. Özellikle sahte değil, buralardan da tescilleniyor zaten. E, ama bir yandan da maalesef bilinçsiz e, bir şekilde kullandığı ilaçları e, bir kısmını kullanıp ya da e, hiç kullanmayıp kendisine fayda gördüğünü söyleyip çeşitli noktalarda satmaya çalışan vatandaşlarımızı da görüyoruz. E, tam da sağlık okuryazarlığı dediğimiz noktadaki sıkıntı zaten bu. E, ilaç kişiye özeldir, kişiye özel dozu vardır. İhtiyaç olduğunda gerektiğinde kullanılması gerekir ve hekimin reçetesi karşılığında edilmesi gerekir eczanelerden. Ama tam tersi yönde dediğim gibi satış geçtikçe artmaya başladı. Ee, dediğim gibi bazen ikinci elden kullanılmış ve bir kısmı satılan kremler bile görebiliyorsunuz şu anda internette. E, dehşetle e, bunları bir yandan yasal e, takibini başlatmaya çalışıyoruz ama ciddi bir halk sağlığı sorunuyla karşı karşıyayız maalesef.
Buradaki tek sorun ilaçların sağlık açısından taşıdığı risk de değil, aynı zamanda tüketiciyi aldatma durumu da var. Fiyatlar çok değişkenlik gösteriyor. Ne yapılmalı?
O tamamen ayrı bir kısım zaten. Şu anda biz tespit ettiğimiz yerlerde otuz liralık, kırk liralık normaldeki Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği fiyat olan bu tip ilaçlar, çünkü bakanlık, Sağlık Bakanlığı ruhsatlı ürünler, ilaçlar. Bunun internet ortamında iki yüz üç yüz liraya bile satıldığını görebiliyoruz. Ciddi bir halk sağlığı tehdidin dışında dediğiniz gibi fiyat anlamında da bir aldatmaca var. Artı bir de sahtelik var dediğim gibi. Bakanlık da bir yandan bu tarz siteleri, pazar yerlerini, kullanıcılara oralardaki yerleri kapatıyor ama daha radikal ve kesin çözümler bulunması gerekiyor. Çünkü pazar yerleri tarzı satış yerlerinde özellikle çeşitli kullanıcılar bunları yapıyorlar. Biz e, o satış yerine, o pazar yerine, e, pazar yerine bu kullanıcıyla alakalı bildirimi yaptığımızda evet bu o e, satış satışı yapan pazar yerindeki o odayı kapatıyor belki ama başka bir gün başka bir isimli yine o pazar yerinde satış yapabiliyor bu kişi. Burada önemli olan yapılması gereken nokta şu, özellikle söylediğimiz pazar yerlerinin de bunu bu sorumluluktan kaçmasının önüne geçirmesi lazım özellikle. Pazar yeri şunu diyememeli. E, satış yapan kişi beni bağlamaz, bunu satış yaptığı ürünü ben denetleyemem, e, gerekçesinin arkasına saklanamamalı çünkü bu bir ilaç. Orada e, böyle bir satış tespit edildiyse satan kişi de o pazar yeri de mutlaka cezai yaptırma e, tabi tutulmalı aynı şekilde.
Yani pazar yerlerine aslında yaptırım uygulanmalı bu noktada.
Evet,
Peki başka neler yapılabilir? Halk bilinçlendirilmeli.
mutlaka. E, bakanlığın bu anlamda kamuyu bilgilendirmesi, kamu spotu anlamındaki e, bilinçlendirmeyi de daha e, seri ve hızlı bir şekilde, daha fazla bir şekilde yapması lazım. E, dediğim gibi çok az olan rakamlar internetten, e, internetteki bu e, her şeyi internet üzerinden ulaşabilme güdüsünün getirdiği durumla birlikte arttı. İlaç da bu sınıfa sokulmaya çalışılıyor ama asla olabilecek bir durum değil. Bir an önce el atılması lazım o anlamda bu kontrolsüzlüğe.
Aslında fiyat konusuna girmişken bir başka konuya da değinmek istiyorum. Bazı ilaçların fiyatları kura bağlı ve enflasyona bağlı olarak da sürekli artış gösteriyor. Ee, yine fiyatlar artacak diyebilir miyiz ilaçlarla ilgili?
Şöyle, e, orada ilaçlar bazında baktığımızda e, bir uygulanan tebliğ var, bir yöntem var. E, İlaç fiyatları ülkemizde senede bir defa Şubat ayında e, belirlenmiş olan, o sene için belirlenmiş olan euro kuruna göre bir senede bir defa güncellenir.
E, yıllardır olan süregelen de e, yöntem bu. Ancak bu yöntem e, özellikle son yıllarda ki son özellikle iki bin yirmi birdeki e, kurdaki hızlı yükseliş nedeniyle e, tıkanmaya başladı. Her sene sonlarına doğru biz daha önceki yıllarda da e, sene sonlarına doğru, yani zam dönemine yaklaştıkça ilaç firmalarının ürünleri piyasaya vermesini daha kısıtlı vermesi olayını yaşar. Bu ilaç yoklarını hep gündem ederdik. Sizler de haber yapardınız. E, Şubat ayından sonra da aslında, yani güncelleme yapıldıktan sonra da bu rahatlardı. E, piyasa bir süre daha e, ilaçların bulunabilir olmasını sağlardı. Ama bu sene çok farklı bir durum gerçekleşti. E, bu sene ilaç yokluğu çok daha erken başladı. Biz e, yaz aylarından, iki bin yirmi birin Ağustos aylarından itibaren bu sıkıntıyı çok ciddi bir şekilde yaşamaya başladık. Pek çok ilaç yoka girdi, hastaya veremedik, hasta ilaca ulaşamadı ve Şubat ayına doğru korkunç rakamlara ulaşmıştık. Bine yakın e, ilaç da o dönem e, piyasada olmayan, e, hatta son zam öncesinde yüz ilaçtan yirmisi kadar diyebilirim. yüzde yirmi dolaylarında bir yokluk söz konusuydu. E, ve biz zam sonrasında, ilaç güncelle, fiyat güncellemesi sonrasında bunun düzeleceğini, bir nebze de olsun düzeleceğini öngörüyorduk. Ancak bu sene o da olmadı. Çok e, cüzi miktarda bir ilaçlarda, sayılı miktarda bir rahatlama oldu. O da yeterli sayılarda olamadı maalesef. Ve hala da aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Hala istediğimiz gibi hastalarımıza ilaç temin edemiyoruz. E, bunun sebebi ne? Sebebi e, ilaçta e, belirlenen fiyatının belirlenmesinde kullanılan yöntem. E, ilaç fiyatında belirlenen bir döviz kuru var, bir euro kuru. Burada alınan euro kuru reel kurdan çok farklı bir rakam. Daha önceki senelerde bu euro kuru reel kurda çok farklı aralıklarda değilken artık çok e, aradaki makas açılmış durumda. Yani dörtte bir, üçte biri noktasına kadar gelmiş durumda güncellenmiş haliyle. E, ve bu da artık bu dönemde, bu enflasyonist ortamda, bu ülkemizdeki her şeyin fiyatlarının çok korkunç arttığı noktada e, bu kur kısıtlaması, kur sabitlemesi e, maalesef ilaçlara erişim engeller bir vaziyete geldi. İlaç firmaları hala maliyetlerinin yeterli ölçüde karşılanamadığı gerekçesiyle yeteri kadar, ihtiyaç olduğu kadar ilaçları piyasaya sürmüyorlar. Ve sizin de söylediğiniz gibi yeniden bir zam talepleri olduğunu da biliyoruz devlete. Ee, bir yandan da devlete yapacakları iskontonun, iskonto dediğimiz bir onların devlete yaptığı indirim vardı. Buradan da bir indirime gidecekleri, yani devlete yapacak yaptıkları indirimin, yapıyor oldukları indirimin bir kısmını da yapmayacakları ve maliyetleri bu yönde de telafi etmeye çalışacakları yönde de bir duyumumuz var. Bunların hepsi sonuç olarak neye yol açıyor? İlaçların piyasada olamamasına neden oluyor. Neden oluyor. E, hastalar ilaca ulaşamıyor ve e, kronik hastalıklarında da olsun, gündelik kullandıkları basit rahatsızlıklarda da olsun, çok basit ilaçları bile ya da çok elzem ilaçları da hepsini e, diledikleri gibi ya da ihtiyaçları olduğu kadar maalesef e, ulaşamıyorlar hastalarımız şu anda.
Söylediğiniz gibi bu çok ciddi bir problem. Nasıl çözülecek peki bu tedarik sorunu? Kronik hastalar için daha da hayati bir durum.
Şu anda ilaç fiyatını belirleme e, ve eczane karlılık oranları anlamında da belirleme yönteminin tamamen değişmesi gerekiyor. Eczanelerimiz de bu sistemde e, ne ilaç temin edip hastaya verebiliyorlar ne de kendileri mali olarak da ayakta kalamıyorlar. Firma tarafı ayrı bir ayaktır, devlet tarafı ayrı bir ayaktır bunun, e, depolar tarafı ayrı bir ayaktır, eczane tarafı ayrı bir ayaktır ama şu anda bu ayaklar e, maalesef sağlam duramıyorlar. Devlet tabii ki tasarruf etmeli, ilaç tabii ki ucuz olmalı. Bizim eczacılar olarak her zaman söylediğimiz bu. İlaç ucuz olmalı, insanlar e, ilaca rahat ulaşabilmeli. Ancak geldiğimiz noktada ilacı ucuz olmasını sağlarken ulaşabilmesiyle alakalı bir sıkıntıya yol açıyorsanız yöntemde bir hata var demektir. Bu yöntemde hep hatalar oluyordu ama zaman içerisinde kur bu kadar yükselmiş değilken, reel kurdan bahsediyorum, kompanse edilebiliyordu, telafi edilebiliyordu. E, ama şu anda o noktayı aşmış durumdayız. Bu formülün tamamen yeniden düzenlenmesi, e, ilaç fiyatının belirlenmesi ve ilacın piyasada olmasının sağlanması için yeni düzenlemelerin yapılması gerekli. İlaç fiyat kararnamesinin de bir an önce eczaneler bakımından da güncellenmesi lazım ki şu an her köşe başında yedi yirmi dört ilaç hizmeti veren eczanelerimizin ayakta kalması artık bu noktadan sonra mümkün olamayacak halde.
Reçetesiz ilaç kullanımından bahsettik. Bunun online satışla birlikte daha da tehlikeli boyuta gittiğini konuştuk ama bir yandan da bilinçsiz ilaç tüketimi vardı. Bununla ilgili de çok ilginç bir habere rastladım. Yapılan bir araştırmaya göre iki bin elli yılına gelindiğinde on milyon insan yanlış antibiyotik kullanımından, bunun yarattığı etkilerden ölecek falan diye ilginç bir tespitti. Bu konuda ne yapılması gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz hani biz komşumuzun ilaçlarını bile kullanabilecek durumdayız uzun süredir.
Akılcı ilaç kullanımı dediğimiz olaydır aslında. Bu biz eczanelerimizde eczacılar olarak her zaman ilaç ya da diğer ürünler aslında e, bir yandan oraya da girmek lazım. Besin takviyesi, gıda takviyesi adı altında geçen, bitkisel diye düşünülen vitamin, mineral gibi ürünlerde de e, bu tarz bir kullanım anlayışı maalesef mevcut ve pandemi bunları çok arttırdı. Yani e, Covid'de, Covid'den korunacağım endişesiyle, e, telaşıyla aslında olur olmaz vitaminlere, minerallere, bitkisel ürünlere, bitkisel e, tabletlere ya da başka formdaki ürünlere talep aşırı derecede arttı. Yani ihtiyacın olmadığı durumda bile e, vatandaşlarımız bu ürünlere çok aşırı bir şekilde talep göstermeye başladılar. Bu bir yandan evet halk sağlığı anlamında da gereksiz bir kullanıma da yol açıyor.
Bunun dışında o kanalda da bir sahteciliğe e, ve bir ranta da maalesef yol açtı. Yani internet ortamında şu anda siz, e, ben çerçöp olarak değerlendirdiğim pek çok ürünü görebiliyorum. Sahtecilik o tarafta da var. Ve buradaki en büyük sıkıntı ilaçta bu bilinçsizliğin dışında bu tip ilaçları masum zannedip bunlara yönelik de bir kullanım artışı ve e, yanlış kullanım var, bilinçsiz kullanım var. E, bu tarafın çok ciddi bir şekilde ele alınması lazım. O tarafı kontrol eden kısımda Tarım Bakanlığı, bu ürünler Tarım Bakanlığı'ndan onaylı ama e, orada da dediğim gibi merdiven altı üretilmiş olan, kontrolsüzce üretilmiş olan, sahte olan, e, sahte olmadığı ürünlerde bile yanlış kullanımı olan ve kontrolsüz kullanımı olan bir durum söz konusu. Yani bizim hem ilaç anlamında e, bu reçeteli ilaçların bu tarz ürünlerin e, internette sunulması ama bir yandan yine internette bu tarz e, Tarım Bakanlığı onaylı takviyelerin de kontrolünün bir düzene e, oturtulması noktasında büyük bir ihtiyacımız var. Ve bunun artık e, bekleyecek zaman yok. Gerçekten halk sağlığı ciddi anlamda tehdit altında. Hem halk sağlığı hem ülke ekonomisi hem, hem vatandaş ekonomisi. Tüketici ciddi anlamda burada yanlış yönlendiriliyor. Hem cebine hem sağlığına bir zarar var.
Çok önemli bilgiler aktardınız. Tekrar vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İstanbul Eczacı Odası Başkanı Pınar Özcan'la birlikteydik. Reçetesiz ilaç kullanımı ve bunun online satıştaki tehlikelerini konuştuk. Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.